Sevgili İsmet Taner, Laterna TV mutfak programına hoş geldin. Program artık senin isminle anılıyor. İsmet Hanım'ın Mutfağı. Bugün bize ne pişiriyorsun?
Bugün pişirmiyorum Can abi. Öncelikle hoş geldiniz.
Ha yine pişirmiyorsun. Her seferinde pişirmiyorsun.
Ya ben böyle artık iyice şey yaptım. Pişirme olayını e, yok ediyorum gibi. Benim çocuklar çiğ balığı çok seviyor. E, öyle olunca e, ben de bu işi öğrenmeye çalışıyorum. Japon mutfağını, Çin mutfağını da çok severim. O yüzden de kendim e, izlediklerimle falan size bir şey yapacağım. Bu bir çupra. Çupra, çupra e, ceviche yapacağım size.
Hı hı.
Çuprayı işte limonla, e, soya sosuyla falan pişirip çiğ çiğ yiyeceğiz. Bu aynı zamanda levrekle, somonla, bulabildiğiniz her türlü iyi balıkla olur.
Evet.
Şimdi ben bu çuprayı iyi bir yerden aldım. O yüzden de derisinden ayıracağım. Ne kadar becereceğim bilmiyorum ama sonuçta bir iddiamız yok. Bunu her zaman söylüyorum. Herkes evinde bir şeyler yapabilir.
Doğru tabii.
Ee, ben de bu yüzden göstermek istiyorum herkese. Geçen gün bunu çok rahat kesebilmiştim mesela. Şu an bakayım ne yapacağım. Bir deniyorum.
Yo yo bence güzel gidiyor.
Güzel gidiyor ama yine de bir bıçak seti lazım abi.
Evet ya benim
Ba- Evet bir bıçak seti alacağız söz.
Kesinlikle. Daha
evet benim
Tamam.
esnek ve ince bir bıçak olsaymış şöyle fıt diye girermiş araya.
Evet.
şu deriden sıyırma işlemi tabii ki apayrı bir ustalık. Ama geçen gün daha iyi yapmıştım. Bugün biraz böyle oldu. Olsun.
Bir de şu katil bıçaklarından kocaman.
Ya ben biraz büyük bıçaklardan korkuyorum biliyor musunuz? Evde küçük çocuk var ya benim. Ee,
Ama Victorinox'lar daha şey keskin.
evet doğru.
Onlar daha korkunç aslında.
Hani büyük bıçak görünce böyle daha bir hani korkunç şeyler geliyor benim aklıma. Ama biliyorum bütün iyi ahçılar şey büyük bıçak kullanıyor. Onun farkındayım. Eminim beğenmiyordur da çoğu ahçı böyle küçük bıçak kullanan kişileri, uygulamaları. Neyse şimdi bu da benim çupra ceviche'min eti olsun diyelim. Biraz heder ettik burayı ama kullanırım ben onu. Şimdi bunu minik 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 doğruyorum.
Ben tabii e, dediğim gibi profesyonel değilim. Ev ortamında bizler bunu nasıl yaparız onun gösterme telaşındayız. Herkes bunu yapsın diye e, tarif veriyoruz ama bu böyle yapılıyor. Şimdi eti tartar deriz ya biliyorsunuz.
Evet.
Bu tartarımsı e, ceviche diyelim. Çünkü küçük küçük doğramış oldum. Bunu buraya koyuyoruz. Biraz az çıkarabildim. Ama olsun. Tadacağız ne de olsa sadece. Şimdi tabii bu balığı bir pişirme olayı lazım. Ee, onu, onu limonla yapacağız.
Onu neyle yapacağız?
Limon tabii ki asidik bir şey. Asidik olduğu için biz limonu sıktığımız zaman bunun üstüne inanın birazdan renginin değiştiğini göreceğiz. Somonda yapsak çok net görürdünüz bunu. Somon böyle hani pişmiş, e, beyazlaşmış bir renk alır ya o renge çok kısa sürede alıveriyor. Tabii bu beyaz bir balık daha zor hissedeceğiz ama olsun. Şimdi böyle biraz limon sıkıyoruz. Abartmıyoruz yine bunu da. Her şeyde olduğu gibi e, bir şeyleri çok abartmayı sevmiyorum ben. Bunu da şöyle süs gibi kum katlarım.
Ha bu süs mü?
Evet biraz. Aynen. Hem süs oldu hem de biraz aslında beklese tat da veriyor. Şimdi bugün o kadar bekleyemeyeceğiz galiba. Ve e, benim o minik rendem hatırlarsınız.
Evet.
Zencefil. Ben bu çiğ balıklar da Japon mutfağının, Çin mutfağının zaten vazgeçilmezidir ya biliyorsunuz zencefil. Ee, şeyi çok seviyorum zencefili. Siz seviyor musunuz Can abi?
Ee, Yani çok seviyorum diyemem.
Öyle mi?
Yani fikirdeyiz.
Kurusu, yaşı işte hepsi.
Biz bayağı et olunca yiyoruz. Gerisini
Allah Allah.
önemsemiyoruz.
Ama sen yapınca yiyoruz canım.
Şimdi bence siz bunu seveceksiniz.
Yani sonuçta yiyoruz yiyoruz.
Evet. Ve soya da bir biliyorsunuz bu da böyle tuzlu bir şey. Ee, şöyle.
Bu Quick China'nın so soya sosu gibi.
Aynen. Aynen Quick China'nın e, soya sosu. Ben alıyorum da ama elimde bu vardı. Bu kadar. Bence tuzu kafidir bunun. Ama yine de şöyle hafifçe çünkü soya sosu tuzlu ya biliyorsunuz. Şöyle bıçakla da hafifçe bunu şöyle bir karıştırmak istiyorum. Gördünüz mü?
Mis gibi koktu.
Hem koktu hem de bakın beyazlaşıyor.
Evet.
Çünkü limon ne yapıyor? Asidik olduğu için pişiriyor onu.
Bir 10-15 dakika bitti.
Peki zeytinyağı?
Buzdolabı. Yok hayır zaten balık çok yağlı.
Ha.
Aynısını ben soracaktım abi.
O hakikaten orada zeytinyağı şişesini görünce.
Ya o zaten şöyle benle birlikte yaşıyor şişe.
Bahçesi var abi zeytin.
Ben nereye şişe oraya. Yazlığa gidiyorum o zaman da şişeyi götürüyorum. Yani bu şişe benim epey şeyim. Evet. Dostlar görseli pek güzel olmasa da bu. Olayımız bu.
Yok çok güzel ve tadı da çok güzel herhalde.
Bunu levrekle de somonla da e, ne bileyim her tarz balıkla yapabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Karidesle yapın mesela. Güzel o çimçim karides mi diyorlar. Hani çiğ yiyor insanlar.
Hı hı.
Ben pek sevmem ama onunla da oluyor.
Çok güzel vallahi. Ellerine kollarına sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.